Arkadaşlar hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün ben sizlerle beraber karnabahar yemeği yapmak istedim fırında beşamel soslu. Şimdi karnabaharlarım haşlanıyor. Şöyle göstereyim size. Karnabahar, havuç, patates üçünü bir arada haşladım tabii şu anda. Şimdi alacağım ben bunları. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl yemekler hazırlıyorsunuz? Böyle süzgecimizi alalım. Suyu biraz süzsün. Kısalım altını biraz. Suyu süzdükten sonra bir borcamımı alacağım. Sizler hangi fırın tepsisine yapmak isterseniz ona çıkarabilirsiniz ama ben tam suyunun süzmesini istiyorum. O yüzden böyle bir süzgeç aldım. Yemeğimizin üst sosunu hazırlıyorum. Kıymayla iç yapacağım. Bir tane küçük soğan doğradım. Çok büyük bir soğan değildi. Çok soğan istemiyorum. Beşamel sos olacağı için. Böyle kıymam var. Kıymamı da ilave edeyim. Şöyle alayım. İç hazırlıyorum. Baharatlarımı da atacağım arkadaşlar. Çok kavrulmasını istemiyorum. Fırında da bayağı bir pişiyor. Fırında da pişeceği için hafiften suyunu çektirip kapatacağım. Böyle buraya bir tatlı kaşığı pul biber, karabiber, tuz ekledim. Onun dışında baharat kullanmayacağım. Beşamel sosta çok baharatın güzel olmadığını düşünüyorum. Tavamızı alayım. Şöyle kıymamız çok güzel oldu. Görüyorsunuz.
Bunu isteyen tavukla da yapabilir ama ben etle seviyorum. Tavuk döşüyle, hani kuşbaşılı, nasıl isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Kıymalı, kıymayla çok güzel oluyor. Her yerine gelecek şekilde dolduralım. Şöyle bırakalım bunu. Hazır krema kullanacağım. Hazır kremayla güzel oluyor. Şöyle yapalım. İsteyen yapabilir. Kendisi de yapabilir yani. Pişirebilirsiniz. Şimdi rendemizi yapalım. Kaşar rendeliyorum üstüne. Tamam. Buradan dağıtalım üstüne. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Ben bugün hazır krema kullandım ama beşamel sos da yapabilirdim üstüne. Hazır kremayı da biraz daha tat olarak daha seviyoruz. O yüzden hazır krema kullandım. Yemeğimiz tamam. Şimdi fırına gönderelim. yirmi yirmi beş dakika arası pişireceğim.
Yemeğimiz pişti. Çıkardım fırından. Biraz ılımasını bekledim. Çok sıcaktı. Dilim yapamayacaktım.
Kolay gelsin Elmas Hanım. Hayırdır? Ne, ne yaptın yine bugün?
Teşekkür ederim Bilal Bey. Fırında beşamel soslu karnabahar.
Sen yapan ya maşallah sen. Harika yapan sen o işleri.
Teşekkür ederim. Şöyle bırakayım bıçağımızı. Bırakamadım. <laughs>
Şu yan tarafa bırak işte.
Şöyle bir tane çıkarayım. Arkadaşlar görsünler. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sıcak. Buharın çıktığını da görüyorsunuzdur. Şimdilik bir tane çıkaralım. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel oldu. Sizlere de tavsiye ediyorum. İnşallah beğenerekten izlediğiniz bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Beni izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için tekrar.